Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tavuklarda ayak şişmesinin nedenleri sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alttan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Tavukların ayak tabanlarında oluşan şişme, bazen kızarıklık şeklinde ve genelde ayağın alt tarafında bir siyah veya kahverengi kabuk ile bilinir. Eğer bu şişlik tedavi edilmez ise, enfeksiyonun dokular arasında yayılıp oluşan bu apse sertleşip kemik şekline gelirse ölümcül bir hale dönüşebilir. Tahriş olan bir cilt, çeşitli bakterilerin ayak dokusuna girmesini sağlar ve bu da pıhtı dolu olan bir apseye sebep olur. Bakterilerin oluşmasına sebep olan ve giriş noktası kirli altlıklardır. Bu kirli alanlarda gezen tavukların ayağında çizik, kesik, yaralanma ya da ayağındaki tahriş olmuş bir bölgeden tavuk dokusuna giren bakterilerin neden olduğu bir enfeksiyon çeşididir. Yapılması gereken ilk şey tüneklerin yuvarlak olması, parçalanmış ve sert parçaların bulunmamasıdır. Ayrıca buralar yaklaşık 40-4-6 cm yüksekliğinde tutulmalıdır. Bunlar dışında altlıkların sürekli temiz ve kuru tutulması gerekir. Bu da sağlıkları açısından çok önemlidir. Tavuğa zarar verebilecek keskin nesneler ve tavuğun ayağına zarar verebilecek, zedeleyebilecek cisimler temizlenmeli ve uzak tutulmalıdır. Cerrahi müdahale için imkan olmadığı zaman şu şekilde uygulama da yapılabilir. Ilık olan tuzlu ayak 5 ila 10 civarı bekletilir. Bir adet sabun rendelenerek suyla beraber krem kıvamına getirilir. Ardından şiş ve kabuk olan bölgelere bolca sürülerek, ince ve gazlı bir bezle sarılarak tam 3 gün bekletilir. Bu sırada enfeksiyonun şiddetine göre antibakteriyel ilaç kullanımı da gerekli olabilir. Bundan daha hafif durumlarda ise eczanelerden Lasonil gel, Hirudoid ya da Trosit krem almakta faydalı gelecektir.